Sana yazıklar olsun kızım ya. Nasıl yaparsın böyle bir şeyi?
Anne. Ya dükkanın o kadar çok cezası vardı ki bir an için mantıklı gibi geldi.
Ya sen çocuk musun, aklına geleni yapıyorsun hemen? Ne diyeceğiz şimdi millete? Hadi milleti geçtim, babana ne diyeceğiz?
İzlemiş midir?
Dua et izlememiş olsun. İzlediyse eğer ne diyeceğim ben adama?
Babam aradı.
Ne dedi?
Evdekilere söyle dedi.
Çok mu kızdı?
Ben biliyordum ya, biliyordum ben. Ah kızım ya, ne diyeceğim şimdi ben adama? Ne diyeceğim?
Yok, dedem sağ salim varmış Samsun'a. Merak etmesinler dedi.
Anneciğim. Bak ben sorana izah ederim. Konu kapanır, sorun kalmaz. Vallahi billahi bak sen merak etme.
Kızım, el alem benim kızımı niye şimdi nişanlı zannediyor ya? Pardon denecek konu mu bu? Allah Allah ya.
Bence artık pastanede çalışman ailemiz için doğru olmaz. Ben yarın gider konuşurum, gelmeyecek derim, tamam mı? Sen kafanı çok yorma.
Sarp seni bir döverim var ya. Kaybol. Sanki sana ne oluyor? Benim acilen annemin gönlünü almam lazım. Çok acil hem de çok acil.
Yani arabayı kazanamadığımıza azıcık da olsun üzülmedin mi?
Üzülmedim tabii ki. Biz aşkta kazanmışız. Bundan daha öte bir şey var mı?
İnşallah başkaları da bu yarışma yüzünden aşkta kaybetmezler.
Dedemleri diyorsun değil mi?
Hı hı.
Vallahi ben dedemleri bir kere bile ayrı görmedim şu zamana kadar ya. Bir gün bile ayrı kalmadılar.
Sen de 50 yıl sonra beni bırakacak mısın tamirci?
Hayır tabii ki ya. Bak biz seninle 50 yıl geçirelim, benim gözüm hala o 51. yılda kalır.
İnandım. Bak Hayri dedem de ne kadar seviyordu Kezban ninemi ama nasıl bıraktı gitti?
Ya sen bakma onlara, ben dedemi tanıyorum. Yarın bir gün barışacaklar kesin. Buna eminim. Biz birbirimize bakalım. Baksana özlemişim ya seninle böyle mutlu huzurlu bir şekilde evimizde oturmayı. Oh mis vallahi.
Ya doğru söylüyorsun. Yani şu an resmen Abidin'e modellik yapıyoruz. Umarım bir yerlerde bizim resmimizi çiziyordur.
Vallahi sen benim sözümü ta baştan beri dinleyip o Yeliz'i eve almasaydın biz çoktan bu keyfi yaşamıştık.
Haklısın.
Haklıyım tabii.
Bir dakika ya. Sen de Mesut konusunda beni dinlememiştin, bana güvenmemiştin. Hı?
Haklısın. Evet dinlememiştim.
Haklıyım tabii. O adam iyi biri değil Serkan. Tamam biz hayatımızdan Yeliz'i çıkarttık ama o adam hayatımızda olmaya devam ettikçe başımıza daha bir sürü kötü şey gelecek. Bak. Gel biz seninle hayatımızdaki bütün kötülükleri çıkartalım.
Galiba karımı dinlemeyi ve ona güvenmeyi öğrenmeliyim.
Birbirimize güvenmeyi öğrenmeliyiz.
Tamam, kabul. Yarın ilk iş o projeden ayrılıyorum. Ne oldu?
Ya biliyorum o projeyi yapamadığın için çok üzüleceksin ama...
Üzülmeyeceğim tabii ki. Bak bugün olmadıysa yarın daha güzel olacak demektir. Benim ne proje ne de bir başka bir şey umurumda. Benim umurumda olan tek şey sensin. Ben sadece bizim bu anlarımız için yaşıyorum. Tamam mı?
Ya benim için mi yaşıyorsun yani?
Sen saçlarını şöyle benim yüzüme koyunca benim başka şansım kalmıyor ki.
O niye?
Bak, kadınlar en çok saç diplerinden feromon salgılarlar. Feromonlar da bir erkeği bir kadına aşık edecek kadar güçlülerdir. Bilim diyor yani. Ne oldu?
Bir şey olmadı.
Alize sen beni istemiyor musun?
Ya böyle düşünme lütfen.
Bak, bizim aramızda bir sorun var ve biz bunu aşamıyoruz.
Ya seninle ilgili değil, benimle ilgili.
E tamam anlat bana.
Ben çok geriliyorum.
Niye?
Zaten benim için zor bir adım. Bir de ne zaman birbirimize yaklaşsak bir şey oluyor, biri arıyor ya da biri geliyor.
Ya da sen annemleri balayına çağırıyorsun.
O zaman en başından gerildiğim için öyle bir şey yapmıştım. Ama biz eve polis baskını bile yedik, hatırlasana.
Ya o birkaç kötü tesadüflerden birisiydi.
Öyle mi diyorsun?
Evet öyle.
E gel o zaman.
Nereye?
Odamıza.
Odamıza.
Hı hı.
Ne oldu? Vaz mı geçtin?
Yok ya, ben hiç girmeyeyim şimdi, alarm falan çalar.
Alize Allah aşkına ne alarmı ya? Ben hiçbir şey duymuyorum. Bak gördün mü karıcığım? Hadi.
Gördüm.
Tesadüf. Abartmayalım. Komşudur bir şey alıp gidecek.
Ha, kesin öyledir. Aa, hala, Sinem?
Sürpriz.
Sürpriz oldu gerçekten bize.
Hayırdır inşallah bu saatte halacığım, kötü bir şey mi oldu?
Ay halacığım neler oldu bir bilsen.
Biz bir kutlamadaydık. Eğlencenin ucunu da biraz fazla kaçırdık tabii. Mekan da size çok yakındı. Uğramazsak olmaz dedik.
He, ya olmaz, asla olmaz.
O zaman içeri geçelim, başlayalım sohbete değil mi?
Esma hala, biz aslında tam uyuyorduk.
Evet, evet.
Bu gecelik bizi mazur görün.
Olsun. Siz yatın. Hiçbir sakıncası yok. Biz gireriz içeri bir çay demleriz. Otururuz salonda Sinem'le.
Hay Allah. Başka zaman o zaman.
Tabii tabii, başka zaman her zaman kapımız açık yani. Ama bugün değil. Ne olur kırılmayın.
Hala ne yapıyorsun Allah aşkına, o hareketler ne?
Çık şuradan. Açız aç, açız. Açızın nesini anlamadınız Allah aşkına. Evsiz, yurtsuz, barksız sokaklarda kaldık, donuyoruz ya.
Esma hala ya. İlahi sen, yemin ediyorum var ya. Şaka değil mi?
<laughs>
Şaka, şaka değil mi?
Ya işte sizin şakacı Esma halanız. Neyse. Size o zaman iyi geceler çocuklar.
İyi geceler.
İyi geceler. Babama da selam söylersin halacığım. Yarın görüşürüz.
İnşallah. İnşallah canım, artık yarına kim öle kim kala.
Hadi Esma'cığım hadi.
Ay.
Canım.
İyi geceler.
Yürü.
Al işte. Her seferinde böyle oluyor. Ne zaman seninle yakınlaşsak birileri geliyor.
Tamam o zaman.
Ne yapıyorsun ya?
Bu işi kökten çözdüm.
Ha, çözüm bu mu yani?
Evet ama gerekirse kapının önüne siper de kazarım. Biz nerede kalmıştık?
Dünya dönüyor ama benim etrafım.